Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Rahim ve Rahman ismiyle başlayışlar. Efendim, İslam Dini Sohbet Ersin Tübe Cema. Aleme sesleminin olması şerefine harita inedirsem. Ben Ebu Bekir Battal Kemal'ın halifesiyim. Şeyh denilebilir, Şeyh Haydar denilebilir, İslam alimi. Baktım efendim, dedim ki Haydar şeyhsin, tamam güzel. Ehl-i Sünnet ve cemaatsin sen, Mahmud Efendi cemaati Ehl-i Sünnet ve cemaat. Efendim, Mahmud Efendi cemaati katıl dedim. Belki vekil olursun, belki hoca olursun, belki molla olursun. Hoca olursun, molla olursun, vekil olursun. Belki bir yerde de hocalı, bir camide de öyle çok itibar eden yok şimdilik. Belki bir camide itibar edilersin. Hoca olursun, namaz kılırsın, sohbet verirsin. Birisi maddi manevi destek alırsın, iyi olur diye Mahmud Efendi cemaati seçtim. Hoca olması, belki bir camide maddi, o kadar maddi destek gerek yok da camide efendi namaz kıldırmak yani. İnşallah İslam İslam Şimdi efendim bakınız. Size İnsanoğlu bütün dünyanın halifesidir. İnsanoğlu bütün dünyanın halifesidir. Bütün dünyada efendim. İnsanoğlu bütün dünyanın halifesidir. Şimdi efendim, şimdi efendim, şimdi efendim bütün dünya halifesi insanoğlu, insanoğludur. Bir de şu bir gerçek, İnsanlar öldü mü, bir tane insan bir Allah demesi, kelimeti Müslüman kalm olmadı mı, La ilahe Muhammed Resulullah demeyen kalmadı mı, kıyamet kopacak. Bak, insanın kıymeti hayvan demiyor, cin demiyor, şeytan demiyor, insan diyor. Melek falan demiyor, insan diyor. Hayvan demiyor, dağ taş demiyor. Allah Teala insana, o, o insanların da efendim, o insanların da en, en üstü Muhammed Aleyhisselam'dır. on sekiz bin alemin sultanıdır. elli defasında diyor ki Allah-u Teala, elli defasında Allah ve Resulü sevin, Allah ve Resulü itaat edin. Yani Allah ve Resulü Allah-u Teala'dan bir. Neredeyse Allah-u Teala ben sen Habibim diyor. Hem burada dedi işte ben size diyorum ki bu, va, va, Muhammed Aleyhisselam'dan Allah-u Teala arasında lafla geçen, peygamber arasında lafla geçen kimdi? Cibril Emin'di. Yani diyebilirim ki Muhammed Aleyhisselam'ın bütün peygamber arasında yani vahiy ile sesle cümle ve konuşma geçen kimdi? Vahiy Cibril Aleyhisselam yani öyle yani mesela.